Misafiriniz var hanımefendi.
Kimmiş?
Benim Feride.
Ahmet abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muzaffer.
İstanbul'da olduğunuzu bilmiyordum.
Ne zaman geldiniz?
Yeni geldim. Feride. Mustafa... Mustafa yaşıyor.
Evet biliyoruz.
Haberiniz var demek.
Evet var.
Onu burada Harbiye nezaretinde tutuyorlar.
Abim İstanbul'da mı?
Tahmin etmeliydik.
Size söylemem gereken mühim şeyler var. Mahpeyker teyze nerede? O da duymalı söyleyeceklerimi.
Annem. Annemi kaybettik Ahmet abi. İlk önce bu mektubu aldık. Gülsıçan'dan, Dilaver Kaymakam'dan geldi. Mustafa abimin cephede şehit düştüğünü söylüyordu. Annem haberi alır almaz fenalaştı.
Haftasına kaybettik Mahpeyker teyzeyi.
Başımız sağ olsun.
Sonra da bu mektubu Muzaffer abim getirdi.
Mustafa hayatta olduğunu yazmış bana. Ve ailesini iletmemi istemiş.
Sen mektubu getirirken takip etmiş olmalılar.
Böylece Mustafa'nın gerçek kimliği tespit edildi. Allah kahretsin.
Mustafa'nın İstanbul'a getirildiğini herkesten gizlediler. Beni saldıklarına göre sorgusu bitti.
Şimdi ne olacak Ahmet abi? Ne yapacaklar Mustafa abime?
Mahkemeye çıkaracaklar.
Beni abime götürün.
Buna izin vermezler Feride.
Ben abimi görmek istiyorum. Lütfen. Son bir kez dünya gözüyle abimi görmek istiyorum.
Elimizden geleni yapacağız Feride.